Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Kasımpaşa Fenerbahçe maçıyla beraberiz. Bu akşam Samsunspor Alanyaspor maçı gibi bir sürpriz bekliyorum Kasımpaşa. Skor tahminim Fenerbahçe 1, Kasımpaşa 1. Arkadaşlar videoları beğeniyorsanız like atmayı, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Saldır Kasımpaşa oley.
Girdi içeriye.
Tadic içeride.
Tadic orta hazırlığı.
Tadic arka direğe geliyor.
Havalandırdı. Dzeko'ya doğru.
Dzeko inanılmaz, inanılmaz bir gol kaçtı. Aman Allah'ım, çizgide Cengiz.
Cengiz Ünder.
İyi vuramadı. Topuk dışarı.
Maçın en iyi pozisyonu.
Tadic içeride. Çok etkili arkaya orta.
Dzeko'ya doğru
Arka direk. Kaleci çıkarıyor. Cengiz vuramıyor.
Cengiz tamamlamak istiyor.
Cengiz vuramıyor. Topuk değil. Top yerden sekip dışarı gidiyor. Cengiz vuramıyor. Ya topuk da var.
Bir o kadar da yakalanınca Cengiz Ünder.
Saçma bir pozisyon.
Cengiz gönderdi içeriye doğru. Kafa vuruşu dışarıya.
Çok etkili bir kafa.
İleri çıktı Djiku, kafayı vurdu.
Djiku.
Direkt dibinden dışarıya.
Çok etkili kafa Djiku.
Yine bir yan topta gol şansı yakaladı Sarı Lacivertliler.
Top son anda dönmüş dışarı.
Bir şans ararken ayağından attı.
Valla Fenerbahçe iyi oynamıyor. Ben size söyleyeyim. 30 dakika oldu.
Yerde buldu kendini faul.
Böyle etkili, bu nasıl kaçar denilen bir Cengiz'in pozisyonu var. Onun dışında yok. Yani bir oyun olarak baskılı başlayamadı Fenerbahçe.
Kullanıldı Dzeko.
Eski Fenerbahçe değil.
Dzeko'ya
O sezonun başında fırtına gibi başlayan Fenerbahçe'den eser yok.
yanına gitti Fenerbahçe. Şimdi o fırsatı yakaladı.
Fener uzun bir aradan sonra hücuma çıktı. Çok tehlikeli dışarı.
Mert Hakan dışarı attı.
Geldi mi tam geliyor Fenerbahçe. Mert Hakan aldı.
Çok uygun açıdan vurdu Mert Hakan.
Sağ ayak içi. Top havadayken gol dedim vallahi ama da dışarı gitti.
Böyle kontrol etti. Uzak köşeyi düşündü.
Bakıyor.
Az farkla top dışarıda.
Top süzülüyor. Çok az farkla dışarı. Gol dedim, gol. Çünkü çok rahat vurdu. Görerek vurdu. Gol dedim.
Ardından çıkmasına izin vermedi.
Bravo Kasımpaşa be. Bravo Kasımpaşa be. Taş gibi top oynuyorsun be.
Yasir Özcan Yasin şut
Helal olsun be. Şut, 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 korner.
korner.
Helal olsun be. Helal olsun be. Vallahi Fenerbahçe sahada yok.
Çağlar'dan seken top. Köşe vuruşu Kasımpaşa'nın.
Kasımpaşa çok da etkili oynuyor. Vuruş. Çağlar'ın sırtı dışarı.
Top Sadiku çevirdi. Kale alanı üzerine bak. Kovac son anda. Gole izin vermiyor. Yatarak müdahale.
Bas be Kasımpaşa bas.
İsmail'in pozisyonu bozma çabası Traore'si.
Livakovic son anda kurtardı.
Fenerbahçe bu bölümde çıkmakta zorlanıyor. Şimdi Cengiz çevirdi.
Fener hiçbir şey oynamıyor.
Halilovic bıraktı.
Fenerbahçe sahada yok.
Taç.
Gerçekten Fenerbahçe sahada yok. Bir orta. Dönen top.
Geçen hafta Fatih Karagümrük mücadelesinde
Dolduruyor kafayla. Bir kafa offside yok.
ön direğe doğru hareket etmiş.
Livakovic son anda.
Offside, offside. Ama kalenin içindeki oyuncu da Dzeko'nun gerisinde.
Kasımpaşa'yı alıyor ve ilk yarı skoru 0-0.
Vallahi offside değil gibi geldi. Bence offside değil. Bu pozisyon tartışılır. İkinci yerde görüşürüz.
Osamodi orta. Gol pozisyonu. Son anda dokunuş. Son anda dokunuş.
Kendi kalesine atıyordu be.
Çok kritik bir dokunuş.
Ama dokunmasa arkada Dzeko bomboş.
Korner.
Mecbur dokundu. Dışarı. Atarsa duran toptan atar Kasımpaşa.
Romero yerde.
Hadi be oğlum.
Morozo. Ceza alanı içindeki diğer oyuncular. Orta geliyor. Kale alana indi top. Bir kafa.
Gol! İşte bu! İşte bu!
Gitti.
İşte bu! İşte bu!
Gitti.
Duran toptan atar dedim, gol oldu be. Ulan aferin be Kofik.
Fenerbahçe'si öne geçiyor Kasımpaşa.
Ulan ne güzel kafa vurdun Kofik. Çok şık kafa.
İşte zamanlaması.
Top ağlarda gol. Kofik'in golü. Jason Kofik.
Yeni takımıyla ilk gol. Fenerbahçe şimdi de Ferdi birinci rakibi, ikincisi sıyrıldı Ferdi, üçüncüsü yerde.
Ya çok tehlikeli ya. Ferdi'den inanılmaz slalom. Müthiş çalımlar. Faul.
Claudio faul yapıyor.
Ya boya da gitti Ferdi. Keşke sen de transfer olsaydın.
İşaret geldi.
Atamaz Mert Hakan.
Mert Hakan. Mert Hakan geldi. Vurdu. Nefis gol. Süper gol. Mert Hakan 1-1. Serbest vuruşta nefis bir gol attı Mert Hakan.
Lan Kofik kaleci, düzgün yer tutsan yemeyeceksin ya. Çok boş bıraktın köşeyi, gol oldu.
Tek vuruş. Mert Hakan yaklaşan tam köşeye. Ali Emre.
Bomboş bırakmış köşeyi, nasıl yetişeceksin o topa? Top kaleyi bulsa gol olacaktı, gol oldu. Eşek kaleci.
Cezalar üzeri kontrol. Orta hazırlığı yaptı. Dokunamadı ikinci hamle. Serdar dokunamıyor. Szymanski.
Ya Kasımpaşa golü attıktan sonra bir durdu ya, böyle bir şey olamaz ya. Abi 0-0 iken Fenerbahçe kaleye gelmedi, pozisyonu yok.
Şansı yakaladı bu
Kasımpaşa 1-0 öne geçti. Fenerbahçe dakikada iki kere pozisyona girmeye başladı. Ne iştir anlamadım ya.
Mert Hakan havalı. Ceza alanında. Batshuayi kaleciyle karşı karşıya. Şut top dışarıda. Michy Batshuayi.
Yok abi, Fener atacak ya. Fener atacak, atacak.
İşte pozisyon. Batshuayi'nin
Böyle pozisyon mu verilir ya?
pozisyona böyle girdi.
Boş kale, Batshuayi dışarı.
Ve topu dışarı attı Batshuayi.
Ya atacak Fener. Belli oldu.
İşte yaşananlar.
Oo, Tadiç basmış. Tadiç basmış. Versene kırmızı kartı. Şuraya bak ya. Tam kırmızı ya. Kırmızı işte.
Sakatlık geçirdi.
Tadiç kırmızı kart abi.
Bu pozisyonun ardından.
Yok, kırmızı yok.
Aydın bekle işaretinde bulundu. Bu pozisyonla ilgili bir değerlendirme yapılıyor şu anda. Bunun için kale vuruşunun kullanılmamasını istedi Can Aydın. Bekleyiş devam ediyor. Tavsiyede bulundu.
Ya böyle penaltı mı olur ya? Allah rızası için böyle penaltı mı olur ya?
Yunus Emre yeni pozisyonu için.
Ya ayıptır ya. Nefret ettirdiniz futboldan. Vallahi billahi iğrenç bir. Tek hedef Fenerbahçe'yi şampiyon yapmak.
Penaltı pozisyonu konuşuyor.
Yazıklar olsun ya. İzlemiyorum, kapat. Yok ya, şuna penaltı çalıyorsunuz ya. Yatacak yeriniz yok.
I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late.